Ne zamana kadar böyle karanlıkta oturacaksın? Ne oluyor? Dünyayla yüzleşmek zorundayız. Cesur olmalısın. Al iç. Çay. Bugün de işe gitmedin sen.
Cesaretim yok. İnsanlar Sameen'le ilgili soru soracak. Bu sorular da benim canımı yakacak.
Peki ya maaşını keserlerse? Hayır hayır. Buna da üzülme şimdi. Dinle. Öylesine söyledim.
Elimde haber var. E-mail ile gönderdim. Olaylar eskidiği zaman belki cesaret bulup gidebilirim.
Şu Arif de çok nankörmüş. Onun için neler yaptın sen? Ama o bir saniye bile beklemeden gitti. O senin yeğenin. İsteseydi yanında dururdu ama yok işte.
İnsanlar sevinci paylaşmaya gelir Meryem. Kimse alnımızdaki bu karayı paylaşmaz.
Diyorum ki bu gece onun evine gitmelisin.
Kimin?
Sameen'le yakalanan şu çocuğun.
Sen aklını peynir ekmekle mi yedin? Niye evine gidecekmişim? O çocuğun yüzünden itibarım kalmadı. Ben insanlardan kaçmak için evde oturuyorum, sen onun evine git diyorsun.
Beni yanlış anlama İbrahim.
Nasıl anlayayım ha?
Benim söylemeye çalıştığım, sen böyle saklandıkça haberler bitmeyecek. Sonu gelmeyecek. Sadece eskiyecek, yani bir şey yapmamız gerek.
Ya öyle mi? O zaman ne yapmamız lazım? Sen söyle bakalım.
O çocuğun evine gitmelisin. Biz kız tarafıysak onlar da erkek tarafı değil mi yani? Onların oğlunun adı da lekelendi. Eğer kabul ederlerse senin de artık evde saklanmana hiç gerek kalmaz.
Ne demeye çalışıyorsan bana açıkça söyle bunu hadi.
Bak, eğer Sameen bu çocukla evlenirse o zaman bu mesele kolayca unutulur.
4 gün geçsin, 5. gün kimse ne olduğunu bile hatırlamaz. Ne olursa olsun. Yoksa bundan sonra hiçbir iyi aile Samin'i kabul etmez. İşte bu yüzden onlarla görüş diyorum. Düşünecek zaman değil. Artık harekete geç İbrahim. Kızım, keki getirmemişsin. Git İkra, hadi keki getir.
Hayır anne.
Git diyorum sana. Hadi getir.
Ben getir.
Hayır, sen dur. Sen beni anlamıyor musun? Ne diyorum ben sana?
Peki.
Biri mi geldi?
Ha?
Biri mi geldi?
Niye sordun?
Ne zaman birileri gelse, akrabalar ya da komşular böyle sinirli oluyorsun anne.
Sorunlar bitmiyor. Ne zaman bitecek bunlar?
Babam nasıl?
Hiç iyi değil.
Bugün de bizimle yemek yemedi anne. Anlıyorum.
Babanı seni evlendirmemiz konusunda ikna etmeye çalışıyorum. Dua et de dediğim şeyi anlasın.
Evlilik mi?
Faraz'dı değil mi çocuğun adı? Dua et de babam bunu kabul etsin. Her şey o zaman düzelir.
Alo Esat.
Ne oldu? Günlerdir spora gelmiyorsun.
Bak, pek havamda değilim.
Hadi. Günlerdir eve kapandın.
Dediğim gibi başka zaman gelirim ha.
Peki. Kamal'ın kardeşinin düğün provasına da mı gelmeyeceksin yani, öyle mi?
Bak, bu olanlardan sonra bana bunu mu soruyorsun yani? Hiçbir yere gitmeyeceğim, hiç kimseyle görüşmeyeceğim.
Ha, biliyordum işte. Uzun süre evde kalamazsın değil mi? Geliyor musun?
Hayır. Bir şey soracağım.
Sor.
Sen okula gittin mi?
Evet, gittim.
Peki o geldi mi?
Kim?
Sameen, başka kimi soracağım?
Hayır, hiç gelmedi.
Ya arkadaşı?
O da gelmedi.
Tamam, dinle. Üniversitede herkes biliyor mu?
Bak Faraz, bu konuyu şimdi düşünme. Niye kız gibi sızlanıyorsun?
Sana ne soruyorsam ona cevap ver. Üniversitede herkes biliyor mu dedim.
Evet. Bana tuhaf sorular soruyorlar. Bilirsin işte. Ve aptalca şeyler söylüyorlar ama ben hiç kimseye bir şey demedim.
Tamam, peki. Teşekkürler, görüşürüz.
Bak Faraz, dinle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.